Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz, tabii ki de her zamanki gibi şimşeklerin efendisi oluyoruz. Gelin başlayalım. Evet, evet arkadaşlar, şunu bir sabah yapalım. Şimşeklerin efendisi nasıl olmuş? Şimdi size onu göstereceğim. Karakterimi değiştirebilir miyim? Değiştireyim. Baby olacağım. Dönüşemedim yine. Evet. O. Olmadı arkadaşlar. Neyse. Ha, oldu. Hmm. Şimdi şimşeklerin efendisi şöyle olunur. Arkadaşlar. Şimdi ben rastgele bir tane e, varlık çıkartacağım. Vardır olsun. Bakın bir sürü çıkarttım. Şimşeklerin efendisi sonunda yani. Onları da biraz şimşek çarptırırız. Canlarını yakarız. Komut bloğumuzu her zamanki gibi alıyoruz. Ee, yenile yapıyorsunuz. yirmi yapın. Ona geçmesine. Ee, sonra bu komutu giriyorsunuz. Açıklamada var. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar şimdi ben mesela e, ne yapalım? İnek olsun. Bakın burada parantez içine alınmış vardım var ya. Onu mesela şimdi inek, ineğin İngilizcesi cow. Oyunda da cow diye geçiliyor. Buraya şöyle bakın. Şöyle cow yazarsanız bakın bir de ben size göstereyim. Bakın inek var mıymış? Yokmuş. Çünkü çarpmıyor. Burayı warden yaparsanız bakın warden diye yaparsanız şalteri de bastırdığında bakın wardenların hepsine şimşek çarpıyor. Çok güzel. Şimdi ben şunları bir çıkartacağım. Bobby olduğumuz için el hareketi yapacağız. Bakın tüm wardenlara hepsine hücum. Bakın gördüğünüz gibi şimşeklerin efendisi olabiliyorsunuz böyle. Bakın bir donduracağım. Dondurdum, tamam. Bakın. Şimdi bir sürü çıkartsam ne olur? Herkes bunu merak etmiştir. İşte şimdi şimşeklerin efendisi olabilirsiniz. Ben çünkü size şimşeklerin efendisi ol, ol nasıl olacağınızı onu gösteriyorum. Biraz oyun kasabilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi şimşeklerin efendisi olduğunuz böyle bir şekilde.
Oyun çöktü. Şunu ben bir şalteri kapatmam gerek, yoksa her saniye şimşek çarpacak. Ama baksanıza oyun çöktü. Oh, yuh. Bayağı güzel ama Şimşeklerin efendisi de biraz oyun çöküyor. Siz şimdi Şimşeklerin efendisi oldunuz. Bu videoyu izlediyseniz tam bir şimşeklerin efendisiniz. Efendisiniz. Evet. Şunları ben bir vardınları öldüreyim arkadaşlar. Hemen. Bir de bu da e, vardınları öldürme komudu gibi bir şey oldu. Tüm vardınları. Bu da vardınların hepsini öldürme komutu yaparsınız. Vardınlar ölüyor. Evet, böyle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar abone olup like atın. Onu da söyleyeyim. Uğraşıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani çünkü kendim araştırıyorum, araştırıyorum, zor buluyorum. O yüzden emeğimin karşılığını görmek istiyorum. Onu söylüyorum. O yüzden her gün. Çoğu gün video atmaya çalışıyorum. Hafta sonları hafta sonunu atıyorum aslında. Bugün atacağım yine. Bugün video çekiyorum. Yarın atacağım. Bugün günlerden ne? Pazar günü bugün. Pazartesi günü size yanına gelecek. Yani öyle olacak. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Bugün böyle bir video çektim. Pazar günü bugün. Ee, buraya kadar izlediyseniz abone olun, like atın. Lütfen, çok uğraşıyorum. Emeğimin karşını gö- karşılığını görmek istiyorum. Videomuz bu kadardı. Yarın video atabilirim. Belli olmaz. Her saniye komut araştırıyorum çünkü Minecraft olduğum zaman. Arkadaşlarımız bize hali takipçilerim yani istek atıyor ama ben e, giremiyorum. Aynı sürümde oynamak gerekiyormuş. O yüzden yapamıyorum. Onu söyleyeyim. Abone olup like attıysanız videoyu bitiriyorum. Ve yarın yayında oluyor. Bye bye.